Hollywood bunu hep yapıyor. Bir macera, aksiyon ya da bilim kurgu ya da korku türünde olan bir film üretiyor. Bu film sağlam bir gişe yaptıysa eğer birkaç seri daha yapıyor. En son seri filmin ardından yeterince ilgi toplayamamasından kaynaklı seri sonlanıyor. Seri rafa kaldırılıyor. Seneler sonra yeniden gündeme geliyor. Devamı bir öncekinin devamı olmuyor. İlk filmin öncesine gidiliyor. Buna da prequel adı veriliyor. Bu hikaye Hollywood'un kabızlık sorunu için çorbasına atılmış bir musilajı gibi. Hazır tutmuş karakterler ve film var. Niye yeni baştan risk alarak 100 milyon dolar veya daha fazlası bir filme yatırayım ki? Tutacak mı tutmayacak mı belli değil. Al tutmuş bir filmi dön başa, zarar etmez. Sadece kendini de amorti etmez, kazandırır da. Şimdi kitapların ve önceki filmlerin izlerini silip sadece bu filmde gördüğümüz ve duyduğumuz kadarıyla başa sarıyoruz. Film, kıyamet sonrası distopik bir coğrafyada geçiyor. Büyük bir savaş ve ardından gelen yıkımın ardından bildiğimiz anlamdaki medeniyet yok olmuş veya en azından sınırları oldukça incelmiş gibi duruyor. Panem halkının yaşadığı Kapitol adı verilen bir başkent ve onu çevreleyen 12 ayrı mıntıkadan oluşan bölgeler var. Kapitol yönetimi ve halkı mıntıkadakilerden fazlasıyla refah içinde yaşıyor ve yıllar önce mıntıkalardan yükselen bir isyanın cezası olarak her mıntıkadan toplanan çocuklara gladyatör dövüşüne benzeyen ölümüne bir oyun oynatılıp bu Kapitol halkının izlemesi için televizyonda yayınlanıyor. Buna da açlık oyunları deniyor. Kuşların ve Yılanların Şarkısı açlık oyunlarının başına dönmüyor ama. Evveliyatını anlattığı Snow karakterinin neden kötü olduğunu anlatmaya çalışıyor. Bu doğrultuda filmin sonucunun nereye varacağını en başından bilerek sinema koltuğuna oturuyoruz. Ne olacağı sorusunun ihtiyacı ortadan kayboluyor. Nasıl olacağı sorusuna odaklanıyoruz. Film 3 ana bölümden oluşuyor ve her bir bölümde Snow'un gelişimini aşama aşama içinde bulunduğu koşullar içerisinde iyilikten kötülüğe doğru adım adım ilerlediğini görüyoruz. Son filmden 60 sene öncesindeyiz. Daha genç bir Snow var ve açlık oyunlarının 10. senesindeyiz. Bu da şu anlama geliyor. Açlık oyunlarının öncesini hala görsel olarak bilmiyoruz ve film de bunu bize aktarmıyor. Bir diğer mesele de açlık oyunlarında ilk gördüğümüz günden beri aklımızdan çıkmayan, rüyalarımıza girecek kadar güzel olan casting bu filmde maalesef yok. Her zamanki gibi mıntıkadan seçilen oyuncular toplanıyor. Bir hayvanat bahçesini andıran bir yerde demir parmaklıklarının arkasına atılıyor. Televizyon oyuna ilginin artması için canlı yayınlar yapıyor ve işin eğlence boyutunun zeminini hazırlıyor. Genç Snow için akıl hocalığı görevi düşüyor. Haracına yapacağı akıl hocalığı sırasında seyirciden gelen maddi yardımlara göre oyuncuya lazım olabilecek ekmek, su gibi hayati önem taşıyan erzakları aktaracak.
Snow sadece bununla kalmıyor. İyiliğin dibine vurmuş bir derecede. Akıl hocalığı yaptığı oyuncuyu içselleştirip onun iyilik meleği gibi hareket ediyor. Bir bakıyoruz onu nakliye eden arabada onun yanında. Bir bakıyoruz kafesin yanı başında temastan kaçmıyor. Sonra yetmiyor. Kendisini arenada yarışmacılardan birini öldürürken buluyor. Filmin bize ikna etmeye çalıştığı şey şu. Snow aslında pırıl pırıl ve iyilik yapmak konusunda oldukça gözü kara bonkör bir genç. Ve bir anda içine düştüğü oyunların acımasızlığıyla artan kontrolünü kaba kuvvetle birleştirip birbiri ardına aldığı basit hesaplanmış kararlarla sağlıyor geçişini. Başlangıçta kendine doğru nedenlerle yanlış şeyler yaptığını söyleyebiliyor. Sonunda artık kendisiyle bu pazarlığı yapma zahmetine girmiyor. Olması gereken dönüşümü eksiksiz bir şekilde tamamlıyor. Sözüm ona filmde insanlığın en korkunç ve en saf dürtüsü irdeleniyor. Mıntıkalardan toplanmış gençler de içinde düzene karşı hiçbir başkaldırı eğilimi ya da bunu yapmak zorunda değiliz diye düşünsel bir çaba dahi yok. Her şey kanıksanmış durumda. Ölmemek için öldürecekler. Filmin başka sorunları da bu öldürme eğilimiyle birleşiyor. Arenayı isyancıların bombaladığı söyleniyor. Fakat isyancılar filmde hiç görünmüyor. Nedir? Kaç kişilerdir? Gerçek amaçları nelerdir? Politik olarak neleri savunurlar? Hiçbir bilgi yok. Dehşet, arenanın bombalanmasında ve açlık oyunlarını bölen bir haberle başkanın çocuğunun öldürülmesinde. Yani egemenlerin gördüğü şiddet sonrasında ortaya çıkarken oyunların içinde ölmek de öldürmek de oldukça sıradan. Bu oyunun bir parçası olduğu için dehşet oluşturmuyor. Onların birbirlerini öldürmelerini keyifle izleyen izleyiciler olarak konumlanıyoruz. Esas bizi dehşete düşüren şey de bizi bu koltuklarda güçlünün istediği cezayı verebileceği oyunların tertibini kanıksayarak keyifle izlememiz. Bununla birlikte bir TV şovu meselesi var. Fakat bu TV şovunu izleyenleri, TV şovunda izlenilenlere karşı izleyicilerin verdiği tepki, yapılan maddi desteklerin nasıl ve ne şekilde yapıldığına dair hiçbir görüntü yok. Francis Lawrance ve Suzanne Collins oyunların gösterişini, set dekorunu, şatafatını ortadan kaldırıyor. Şehrin görkemli mimarisi ve büyüklüğünü, askeri, politik, teknolojik olarak tekel oluşturup kurduğu üstünlüğü ve bize açlık oyunlarının her zaman zalimlerin eşitsizliği norm olarak dayatmak için eğlence, sunum ve propagandayı nasıl kullanacaklarıyla ilgili olduğunu gösteriyor. Bunun karşılığı gösterdikleriyle ve göstermedikleriyle, özellikle filmin 3. bölümündeki Mıntıka adı verilen çalışma kampı ile birlikte resmi tamamlayıp ince ince faşizmin görkemi ve gücüne karşı koyulamayacağını ikna ediyor. İlk filmde Katniss aynı mıntıkadan arkadaşıyla birlikte şampiyon olamayacağını öğrendiği zaman intihar kalkışmasına girişip ya ikimiz ya da hiç diye zayıf da olsa ezenlere karşı bir birlik mesajı vermekte çekinmiyordu. Bu filmde buna ilişkin ezilenler tarafından herhangi bir karşı emare görünmüyor. Politik taraflarını bir kenara bırakırsak eğer, orijinal filmdeki Katniss ayakları yere basan, gerçek ve savunmasızdı. Bu filmdeki Lucy'nin hiçbir eksi yönü yok. Başından beri mükemmel.
Güçlü ve dürüst. Hiçbir şüphe izi bırakmıyor. Gelişim için alan bırakmıyor ve dolayısıyla seyircinin onunla bağlantı kurması için hiçbir neden yok. Snow'un karanlığa doğru yolculuğunda bir komplonun ayağı gibi hissettiriyor kendisini. Sanki Lucy bu kadar mükemmel olmasa da o da kötü olmayacak. Snow'un kötü olma sebebi bir açıdan da Lucy'nin kendisi. Filmde birçok şarkı var. Zaten Lucy, Amerikan country müzik sanatçıları gibi giyinerek sahne alıyor, şarkı söylüyor, bedenini saran yüzlerce yılanı sesiyle yatıştırıyor. Filmin ismi Kuşların ve Yılanların Şarkısı yerine Lucy'nin şarkıları olarak değiştirilse hiç sırıtmaz. Sonuç olarak kendi türü içerisinde zaman zaman heyecan verici anları sunsa da bunu genele yansıtmak zor. Bu türde onlarca örneğini gördüğümüz iyi adamdan kötü adama evrilme sürecini Sovyetler Birliği sinemasında 2. Dünya Savaşı kahramanlarını aşağıdan yukarıya bakan planlarıyla devasallaştırdığı gibi bu Hollywood filmi de aşağıdan yukarıya sığdırdığı planlarıyla kötü adamın kahramanlaştırıldığı ve bunu da tek başına izlenildiği zaman pek tat vermeyen ama serinin eski filmlerini izleyip hikayesinde bir bütünlük aramak isteyenleri de elini boş çevirmeyen bir yapım. Kuşların ve Yılanların Şarkısı.